<laughs> Çok tatlısın. Şu gözlüklere bakın ya. Şuraya bak Nevra, çok tatlısın. Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Markete.
Markete.
<laughs> Evet, markette görüşürüz o zaman.
Markette görüşürüz.
Kendin sürebiliyor musun? Bırakayım mı seni? Tut direksiyonu, tut. Tut. Allah gidiyor. Gidiyor Nevra. Nevra yavaş sür. Yetişemiyorum ama sana, yavaş sür. Allah çarpacaksın, ne yapacağız? Hayır, yavaş git lütfen. Nevra düşeceksin. <laughs> Yavaş gider misin? Allah, ne yapacağız ya? Durduramıyorum ben bunu. Araba geliyor, araba geliyor. <gasps> Çok tehlikeli, hemen tutmam lazım seni. Ay. Nevra yavaş sür lütfen, yetişemiyorum sonra sana. Kendin mi süreceksin şimdi de? Hı? Kendin mi süreceksin? Nevra yağmur yağıyor. Şu havaya bak, çok kötü. Acele etmemiz lazım ama.
Evet,
Senin bu ayağına gidersek biz eve anca akşama yetişiriz. Nasıl sürüyorsun? Şu haline bak. Bana bir baksana, bana bir bak. <laughs> Çok komiksin biliyor musun? Hadi yürü sür bakalım. Binmek istiyor musun? Yoruldun mu? Binecek mi? Yoruldun mu? Evet, geldik markete. Şimdi ne alalım? Nevra tabii ki hemen yumurtaların önüne geldi. Hangisinden alacaksın? Onu mu aldın? Tamam madem. Başka ne alalım? Ne istersin?
Bir de
Evet.
şey alalım.
Biz çok abur cubur almıyoruz değil mi?
Evet, şunu alalım.
Evet. Hangisi? Bonibon mu? Şu mu?
Hayır.
Şu mu?
Hayır, şunu.
Bu mu? Hangisi kız? Şu mu? Şu. Bu mu? <laughs> Hangisi anneciğim ya? Bu mu? Nevra hangisi, bu mu? Bunu mu diyorsun? Bu. Tamam, hadi bir de bundan alalım. Başka yok, tamam mı? Ben de cips alacağım. Nevra. Şşt. Cips alacağım ben ama sana vermeyeceğim. Duydun mu? Sana yok, cips benim çünkü. Cips de benim olsun, tamam mı? Onlar senin, cips benim. Anlaştık mı? Bir şey söyleyebilir miyim? Bunu sen mi açtın yoksa böyle açık mıydı? Onu değiştirelim. Açılmış o. Tamam mı? Başka alalım ondan. Açma açma, başka alalım. Dur. Kırılmış galiba kapağı. Tamam hadi ben bir tane cips alayım. <laughs> Hep beraber mi yiyelim? Düşüneceğiz. Bakalım. Ben de şundan alayım. Tamam hadi gidebiliriz.